Meclis Başkan Vekilimiz Sırrı Süreyya Önder, benim yıllardır meclis zemininde birlikte olduğum, iyi günde kötü günde birlikte olduğumuz, cezaevinde defalarca ziyaret ettiğim, hem kişisel ilişkiler açısından hem kurumsal ilişkiler açısından sürekli diyalog halinde olduğumuz bir isim kendisi. Dün akşam gece yarısına doğru kötü haberi hep birlikte aldık. Ee, o andan itibaren Sayın Eş Genel Başkanlarla, Pervin Hanım'la ve e, burada bulunan herkesle diyalog halindeydik. Sağ olsunlar hastane yönetimi e, hem bizlere yönelik hem de daha sonra kamuoyuna yönelik olarak en doğru yapılabilecek bilgilendirmeleri yaptılar. Ben de bugün İstanbul İl Başkanımızla, Genel Başkan Yardımcılarımızla, milletvekillerimizle birlikte e, buraya gelip hem bay, geçmiş olsun dileklerimizi iletip, hem dayanışma duygularımızı iletip, hem de bir kez daha sağlık durumuyla ilgili bilgileri aldık. Dua ediyoruz. Birçok e, doktorlar mucize sayılabilecek e, hem birçok olumsuzluğun üst üste bindiği bir durumdan ama onun üzerine mucize sayılabilecek bir e, gelişmelerden bahsettiler. Bizim de içeride söylediğimiz sözü burada söylemekte fayda görüyorum. Bu kadar mucizevi gelişme ümit ediyoruz boşuna olmadı. Sonu çok iyi olacak. Çok iyi kalpli, çok temiz kalpli ve herkes için iyilik isteyen, Türkiye için barış isteyen, hep barışı savunmuş bir kalp şimdi içeride. Türkiye'deki herkesin de kalbi onunla birlikte atıyor. Onun o güzel kalbinin atmaya devam etmesini, o güzel sözlerini söylemeye, hepimizi hem gülümsetmeye hem de hepimiz için iyili, istediği iyilik halinin onun içinde gerçekleşmesine e, dua ediyoruz. E, bir kez daha hem DEM Parti'ye hem ailesine e, en iyi dileklerimizi iletiyoruz. Onu buradan e, sizin karşınıza geçip tebessüm ederek, şakalar yaparak te, taburcu olacağı günü sizin haberlerinizin, kameralarınızın o anı yansıtması için dua etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.